Selamlar. Bugün tıpkı size önceki videomda olduğu gibi bir etkinlikten bahsedeceğim. Bir etkinlik düşünün şimdi, bütün imolar, LGBT'liler falan hepsi bir arada toplanıyor. Bugün değineceğimiz etkinliğin ismi Dashcon. Dashcon'un ne olduğunu anlatmadan önce önceki videoyu da izlerseniz sevinirim. Çünkü önceki videoda bunun kadar entrikalı, aksiyonlu, hatta bundan daha fazla entrikalı, daha fazla aksiyonlu, daha fazla illegal işlerin döndüğü bir etkinlik. Şimdi bu etkinliğimizde de illegal işler dönüyor fakat tam olarak aslında illegal değil. Yani insanları birazcık da böyle sosyal mühendislikle dolandırıyorlar. Bu etkinlik Rainforest kadar ses duyurmadı. Evet, Reddit'te falan paylaşıldı, konuşuldu, çok fazla dalga geçildi bu etkinlik hakkında. Fakat Rainforest kadar konuşulmadı. Ya bunun sebebi ise Rainforest'ı eğer izlemediyseniz dediğim gibi izleyin. Çünkü çok fazla illegal olay döndüğü için Rainforest çok fazla konuşuldu. Bunda ise o kadar fazla illegal olay yoktu. Ananı sikeyim reflü. Bunda ise o kadar fazla illegal olay yoktu. O yüzden çok fazla konuşulmadı ama gerçekten güzel bir hikaye. Bu tarz hikayeleri beğeniyorsanız eğer, böyle etkinlik hikayelerini, lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ki bu tarz videolar daha fazla gelsin, haberiniz olsun. Videonun sonunda da küçük bir konuşma yapacağım. Videonun sonunda bir sonraki videonun hangisini olduğunu, hangisinin olmasını istediğini size seçtireceğim. Haberiniz olsun. Onu da söyleyeyim. Çok fazla haberiniz olsun diyorum. Biliyorum bugün konuşamıyorum. Neden böyleyim? Yani hiçbir fikrim yok. Neyse, isterseniz yavaştan videoya geçelim. Evet, Dashcon hikayesi. <laughs> Başlayalım. Şimdi Dashcon nedir? Dashcon Tumblr'cıların toplandığı tıpkı Türkiye'de yapılan Gaming İstanbul, GameX etkinlikleri gibi bir etkinlik. Büyük bir alan kiralanır ve insanlar o alan içerisinde sunulan imkanlara göre eğlenir. Mesela yurt dışı ile karşılaştırdığınızda Gaming İstanbul ve GameX bence gayet güzel etkinlikler. En azından bu iki etkinliği gördükten sonra böyle düşünüyorum. Kurulan konsol standları, bilgisayar standları, Just Dance, sanal gerçeklik vesaire derken deneyeceğiniz bir sürü şeyi buluyorsunuz bu etkinliklerde. Fakat benim etkinliklere gitme amacım genelde oyunlar veya sunulan şeyler değil. İzleyicilerime sohbet edip buluşmak. Peki bir insan neden Dashcon'a gitsin? Ya bu şey gibi, TikTok partisine gitmek gibi. Neden TikTok partisine gidesiniz ki? Telefon karşısında dans eden insanlarla dans edebilmek veya dublaj yapan insanlarla dublaj yapabilmek için mi? Dashcon'a neden gidiyorlar açıkçası bilmiyorum ama Amerika'da yapılan en rezil etkinlik olabilir. Şimdi o kadar şeyden bahsettik. Standlar, cosplayler vesaire. Dashcon'da ne vardı peki? Dashcon'u yapanlar insanların eğlenmesi için ne vaat etti? Öncelikle iptal etmeyi vaat ettiler. Bildiğiniz etkinlik iptal oldu. Ayrıca etkinlik biletlerini alanlara herhangi bir şekilde para iadesi yapılmayacağını söylediler. Fakat ortalığı kasıp kavuran insanlar bir şekilde etkinliğin tekrardan yapılabilmesi için yani büyük bir rol oynadı. Ve etkinlik günü gelmişti. Herkes çok heyecanlıydı. En sevdiği sosyal medya platformu olan Tumblr'ın etkinliğine katılacaklardı ve herkes Tumblr'cı olduğu için birbirini anlayacaktı. Yani herkes kanserdi. Fakat işler yolunda gitmedi. Dashcon'un vaat ettiği ikinci şey ise bir adet televizyon ve bir adet konsoldu. Şimdi baktığınızda gayet iyi fakat şunu hatırlatalım, etkinliğe 7000 kişi gelmişti. Yani 7000 kişi tek bir televizyon ve konsolda oyun oynayacaktı. O da artık oynayabilirse. Peki Dashcon'u düzenleyenler nasıl bir çözüm buldu? Şişme havuza top doldurarak. Evet, muhteşem bir fikir değil mi? 7000 kişi artık bu aşırı eğlenceli top havuzunda yüzebilirdi. Bu arada 7000 kişi demişken otel sahibi baktı bunlar çok fazla kişi. Dedi ki kardeşim bu ne, hani biz sizden daha fazla para alırız, bu iş böyle olmaz dedi. Fakat ortada şöyle bir sıkıntı vardı.
Etkinliği düzenleyenlerin parası yoktu. Yani olan parasını zaten masraflara harcamışlardı. Peki sizce nasıl bir çözüme gittiler? Şöyle bir çözüme gittiler. Etkinliğin bitmemesini istiyorsanız bize bağış yapın dediler. İnsanlar da etkinliğin bitmemesini istiyordu. Tam vaat edilenler hani çok da iç açıcı değildi ama insanlar belki o ortamda sohbet etmek, yeni kişilerle tanışmak istiyordu. Bu yüzden pamuk eller cebe diyerekten insanlardan tam olarak 17.000 dolar toplandı. Etkinliğin sırf devam edebilmesi için. Peki bu 17.000 dolar karşılıksız mı kalacaktı? Bağış yapan insanlara çok büyük bir vaat verilmişti. Bağış yapan insanlar top havuzunda ekstra hiç sıra beklemeden bir saat daha yüzebilecekti. Düşünün yani. Yay, 20 dolar verdik ve top havuzunda bir saat daha yüzebileceğiz. Oley be. Best etkinlik in the world. Oğlum şu top havuzuna bakın, manyak bir şey. Verilen ama tutulmayan bir vaade daha gelecek olursak Dashcon'a Tumblr'cılar tarafından sevilen bir podcast ekibi gelecekti. Ve insanlar şöyle bir açıklamayla karşı karşıya kaldı.
Okay, so basically, how I know you guys have been waiting for an extremely, extremely long time, but unfortunately, what I have to tell you guys is that basically Night Vale just walked.
What?
Okay, if everyone would like to collectively like groan and sigh together, that's what I've been doing, so we can take a second to do that. So on three, we're all gonna sigh together, okay? So 1, 2.
Herkes Welcome to Night Vale'ı beklerken bunlar da bir çakallık yapıp insanlara para iadesi istemesin diye sitedeki etkinlik kurallarını değiştirdiler. Baktılar ki Welcome to Night Vale gelmiyor. Welcome to Night Vale'ın gelmemesi halinde paraların iade edilemeyeceğine dair bir madde eklediler. Zekice, zekice. Gayet zekice. Gerçekten zekice bu arada. Best dolandırıcılık abi. Buradan da anlayacağınız üzere dolandırıcılık yavaştan başladı. Fakat dolandırıcılığa geçmeden önce sevgili top havuzumuz maalesef ki ilk günün ardından vefat etti. Birisi havuza işemişti ve havuz kaldırılmak zorunda kalmıştı. Yani ertesi gün insanların eğlenceli bir top havuzu olmayacaktı. İnsanları eğlenceli bir top havuz beklemiyordu. Yani 17.000 dolara aldıkları tek hizmet olan top havuzu artık ortalıkta maalesef ki yoktu. Çünkü birisi, hayvanın birisi içine işemişti. Peki etkinlikte herhangi bir şekilde eğlence yoksa neler yapıldı? Boktan paneller tabii ki de. Boktan LGBTQ+ panelleri yapıldı. Gaylerin neden götünü siktirebildikleri, neden lezbiyenlerin makas yapabildikleri hakkında saatlerce konuşuldu. Bakın LGBTQ+ üyeleriyle herhangi bir sıkıntım yok. İsteyen istediği cinsel tercihe yönelebilir ya da artık her ne deniyorsa işte, ama anladınız yani. Buradaki sorun panellerin aşırı derecede sıkıcı ve yanlış yapılmasıydı. Hatta bazıları sosyal medyada linç bile edildi. Şimdi gelelim asıl olaya. Dashcon'a bir yatırımcı el attı. Otel masraflarını biz öderiz dediler ve bir kısmını ödediler. Fakat şöyle bir şey vardı. İnsanların bağışladığı para ne olacaktı? Onlar da şöyle bir açıklama yaptı. Evet, bize borçları ödemek için bir gelir sağladılar ama hepsini değil bir kısmını sağladılar dediler. Bu yüzden sizin yaptığınız bağışları da otelin parasını ödemek, yani geri kalan parayı ödemek için kullanacağız dediler. Fakat sıkıntı şu, sosyal medyada yapılan bazı hesaplara göre Dashcon onları dolandırmıştı. 17.000 dolar evet toplanmıştı fakat bu paranın sadece %50'si otele verilmişti. Geri kalan paralar ise cebe atılmıştı. Yani yaklaşık bir 8500 dolar. Evet, quick math. Yani insanları bildiğiniz ayaküstü dolandırmışlardı. Ne kadar bu olaylar doğru da olsa insanların bunu anlaması çok geç sürdüğünden dolayı herhangi bir şekilde bir işlem yapılmadı. Geriye sadece şu görüntü kaldı.
Part of that is on us. There were a lot of mistakes Made on a lot of different people's parts, and we take full responsibility for the parts that were us. We are first timers, but we intend to learn from our mistakes to make 2015 even better.
Evet, bir sonraki Dashcon'un çok daha iyi olacağını söylediler ve yaptıkları hataların farkına vardıklarını henüz ilk etkinliğimiz diyerekten özür dilediler. Peki özür bu insanlar için yeterli miydi? Tabii ki de hayır. İnsanlar sinirliydi ve dolandırılmıştı. Bu öfkelerini de sosyal medyaya vurdular. Sosyal medyada dolandırıldıklarını ve bir daha etkinliğin yapılmaması gerektiğini söylediler. Dashcon 2015 ise tamamen iptal edildi. Herhangi bir şekilde dünyada bir daha Dashcon diye bir etkinlik yapılmadı. Evet efendim, Dashcon'un hikayesi de kısaca buydu. En azından anlatabildiğim kadar kısa bir sürede anlattım size. Eğer bu tarz hikaye videolarının gelmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Çünkü biliyorsunuz beğenileriniz önemli, yorumlarınız önemli. Aynı şekilde abone olmanız önemli. Çünkü abone olduğunuzda, beğeni attığınızda, yorum attığınızda kanal öne çıkanlarda yer alıyor. Öne çıkanlarda yer alınca da yeni bir kitleye ulaşabiliyoruz. En azından kanalı hiç görmeyenler kanalı görmüş oluyor. Ya bu tarz içeriklerin de Türkiye'de böyle gelişmesini istediğim için, hani böyle daha çok etkinliklerin anlatıldığı, farklı farklı konuların anlatıldığı içeriklerin de Türkiye'de gelişmesini istediğim için bu tarz içerikler çekiyorum. Bir de hoşuma gidiyor. Hazırlaması da çok keyifli oluyor. Araştırması vesairedir falan. Bayağı keyifli oluyor. Yani ne kadar çok araştırmasam da daha önce de araştırmış insanların bilgilerini alsam da yine de eğlenceli. Bu arada tamamen kendim şey yapmıyorum, haberiniz olsun yani. Bu olayı sadece ben bilmiyorum. Herkes biliyor. Bu yüzden bu konu üzerine herkes video çekebilir. Onu söyleyeyim. Videoyu kapatmadan önce şeyden bahsedeyim. Bir anket oluşturdum. Tam şurada. Dur şurada. Amına koyayım bak şunu yapamıyorum bir türlü. Şurada. Şu ha burada. Tam burada bir anketimiz var. Haberiniz olsun. Oradan anketten hangi videonun daha önceden gelmesini istiyorsanız onu seçebilirsiniz. İki adet video konumuz var. Birisi Fyre Festival, diğeri Fallout 76'nın insanları dolandırması. İki tarafta da yine dolandırıcılıklar, yine entrikalar, yine kahpelikler var. Haberiniz olsun. Fyre Festival'i nasıl bir şeydi? Kısaca anlatmak gerekirse küçük bir hemen bilgi vereyim. İnsanlara çok büyük, çok lüks ama öyle insanlara çok lüks bir festival vaat ediliyor ve festivalde işte çok eğleneceğini herkesin, mükemmel derecede böyle açık büfeler, lüks şeyler olacağı falan söyleniyor. Fakat insanlar festivale gittiğinde yaşadıklarını bizzat anlatıyorlar ve onların anlattığını da ben de size anlatmak istiyorum. Öyle bir video olacak. Yani bu etkinlik videolarından aslında çok da bir fark yok. Zaten bu da bir etkinlik ama sadece ismi festival yani. Bayağı entrikalı, bayağı entrikalı. Hatta 100 milyon dolar dava açılmasına sebep oluyor yani, öyle diyeyim size. Onun dışında bir de Fallout 76'nın dolandırıcılığı var. Fallout 76'yı zaten hepiniz biliyorsunuz. Yani oyuncu bir kitle olduğu için bu kanal. Hepiniz Fallout'u biliyorsunuzdur. Bethesda'yı biliyorsunuzdur. Elder Scrolls serisinin yapımcıları, dağıtımcıları artık her neyse. Fallout 3, Fallout New Vegas oyunlarıyla böyle devrim niteliğinde oyunlar yapmış bir firma.
Fallout 76 ile insanları bildiğiniz dolandırıyor yani. Vaat edilenlerin hiçbirisini yapmıyor. Collector's Edition'dan gelen ürünler çok dandik kalitede çıkıyor vesaire derken bir de üzerine kendilerini telafi ettirmeye çalışırken insanların bilgisini alıyorlar ve insanların bilgisini yanlışlıkla sızdırıyorlar. Olaylar kısacası bu. Tabii çok daha derinler. Eğer bunlardan ikisinden birisini daha önceden görmek istiyorsanız, bu arada ikisine de değineceğim, haberiniz olsun. Ama hangisini daha önceden görmek istiyorsanız dediğim gibi sağ üstteki anketten oylamayı unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın diyorum. Bu arada Discord sunucumuz var. Discord sunucumuza gelin. Bir bol bol etkinliğimiz var. Açıklama kısmında linki var. discord.gg/carrypotter diye. O zaman kendinize iyi bakın. Gelin ki 6000 kişi olsun artık sunucu. 5900 kişi falan. Hoşçakalın o zaman. Bay bay.